Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili teraziler, sizin için yapıyorum. Sağlık, para, aşk neyse şansınızı versin. Kötü enerjiniz dağa taşa, güzel enerjiler de sizlere gelmesine. Sevgili teraziler, para, aşk, sağlık neyse. Sevgili teraziler, senin şansına tutuyorum. Sevgili terazi burçları, iki yüzlü bir kadın var. Buna dikkat edin. Evinize gelip giden komşun olur, akraban olur, teyzen olur, yengen olur. Buna biraz dikkat edin. Evinize biraz negatif var sevgili teraziler. Tatile gidebilirsiniz. Şu aralar tatile gitmeyi düşünüyorsunuz. Çok güzel. Mucize olacak Allah'ın izniyle tabii ki. Sevgili terazi burçları, evinizde biraz negatif var tabii ki. Biraz problem var. Evli olanlar mesela biraz rahatınız yoktu. Şu aralar çok güzel olmaya başladı. Sağlık durumunuzda mesela akrabanızda annen olur, baban olur, biraz rahatsız. Yani onunla ilgileneceksin sevgili teraziler. Annen olur, baban olur, akraban olur, yaşlı bir hanımefendi olabilir. Yani onlarla biraz ilgileneceksin. Bir daha versin sevgili terazi burçları. Sevgili terazi burçları, mükemmel kartını verdi, evlenme kartını verdi. Ruh ikizinizi bulabilirsiniz bekar olanlar, kalbi boş olanlar, ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Şu aralar tanışabilirsiniz. Ama hemen imza atmayınız. Size de söyleyin arkadaşlar. Biraz problem olabilir. Sen onu tanı, o da seni tanısın. Bir daha versin, son noktayı veremedi, ağır noktayı. Arkadaşına dikkat et, hiç güvenme. İhanete uğrayabilirsin sevgili teraziler. İhanete uğrayabilirsin, şaşırabilirsin. Bundan karşılaşabilirsin. İş yerinde, kariyerinde mükemmel olmaya başladın. Bir daha versin iş yeri kariyerine. İş yerinde, kariyerinde yüzleşmelerin olabilir. Yani tırmanışlarınız çok güzel. Hedeflerin var, hedeflerine ulaşıyorsun ağır ağır olsa da çok güzel. Mükemmel kartını verdi. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Evlenme teklifi alabilirsin. Kalbi boş olanla. Yani kutlayabilirsin. Doğum günü kutlayabilirsin. Nişan olur, düğün olur. Yani çok mutlu olacaksın. Şu aralar kutlamalar geldi çünkü. Başarı kartını verdi. Erkek evladınız varsa ondan müjde geliyor. Mesela yıllardır kazanamadı diyordun. Kazanacak, en büyük rütbeye kazanabilir. Yani doktorluk, avukatlık, savcılık, mimarlık bunları kazanabilir. Büyük rütbe geldi çünkü. Terazi burçlarının erkek çocuğu olan müjde geldi. Çok güzel kartını verdi çünkü. Mükemmel olacak. Pozitifine kalın. Hoşça kalın sevgili terazilerim.